Evet, sarı ipimi aldım. Hemen düğümümü atıyorum. altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolamadan ilk yapmış olduğum zincir kanatına sabitledim. üç tane zincir çektim, tığımı doladım. Hemen bir tane trabzan yaptım. iki tane zincir çektim, tığımı doladım. Aynı halkanın içerisine bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Aynı halkanın içerisine bir tane trabzan. Tekrar tığımı doladım. Bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde toplamda altı tane e, zincir aramız olana kadar bu şekilde yapalım. Evet hanımlar, bakın burada toplamda e, zincir aralarımız, ikili trabzanlarımızı saymıyorum. iki trabzan, bir tane zincir arası yaptık. Bu şekilde zincir aralarımız bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncuyu yapıyorum. iki tane zincir çektim. Hemen ilk trabzanımızın çektiğimiz trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirip altı tane zincir arası oluşturdum bu şekilde. Bir tane zincirimi çekip ipimi burada kırıyorum. Sarı göbek kısmımızı yapmış olduk. Bu şekilde. Evet, beyaz ipimi aldım. Düğümümü atıyorum. Hemen şöyle zincir aramızın bir tanesine, herhangi birine ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Buraya ilmeğimi genişlettim. beş ya da altı dolgudan oluşan fıstık yapıyorum. Kapattım. iki tane zincir çektim. Ya da buraya üç tane zincir çekelim. Tığımı doladım. Hemen aynı yere tekrar beş tane dolgudan oluşan fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki zincir arasına yine beş ya da altı dolgudan oluşan fıstık yapıyoruz. Kapattım. üç tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım. Bir tane zincir. Tekrar tığımı doladım. Hemen bir sonraki zincir arasına yine aynı işlemi yapıyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. üç tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapattım. Arada bir zincir. Buradaki iki fıstık aralarında üç zincir çekiyoruz. Geçiş bölümlerinde bir tane zincir çekiyoruz. Bütün zincir aralarımıza bu şekilde fıstıklarımızı yapalım, bitirelim, gelelim. Evet, sonuncuyu da yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Toplamda altı tane bu şekilde çiftli fıstığımız oluştu. Hemen ilk yapmış olduğum fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirdim ve bir tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. İki fıstık arasında üç zincir çektiğimiz bölümlere toplamda yedi tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen iki fıstık arasındaki zincir bölümümüze, yani bir sonraki zincir arasına sabitledim. Tekrar tığımı doladım. Hemen bir sonraki iki fıstık arasına yine yedi tane trabzan yapıyorum. Ve yedi. Tekrardan tığımın başını dolamıyorum. Burada ikişer fıstık aralarındaki boş zincir alanına tekrar sabitledim. Tığımı doladım. İki fıstık arasındaki üç zincir olan bölümüme yine yedi tane trabzan, ikili ikide çektiğim trabzan yapıyorum. altı ve yedi. Tekrar burada bir zincir, geçiş aralarımız bir zincirde, oraya sabitliyorum. Tekrar tığımı dolayıp iki fıstık arasına yedi tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp tekrar gelelim. Evet, sonuna kadar getirdim. Ee, burada altı tane toplamda yine e, trabzanlarımız oldu. En sonuncuya hemen ilk yapmış olduğum, bakın, trabzan e, fıstık tepesine kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bir tane zincir çekip beyaz ipimi de kırıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar şöyle ipimi bir kaldırayım.
Evet. Şimdi tekrar yeşil ipimi alıyorum. Bu kez açık yeşil kullanacağım ben şöyle. Düğümümü attım. Herhangi bir aradan, bakın burada e, tabanda sarı bölümümüzde ikişer tane trabzan yapmıştık. Hemen onun orta kısmından bu şekilde çok e, gevşek bırakarak oraya sabitliyorum bu şekilde. Gayet gevşek bıraktım. Hemen bir tane zincir çektim ve bakın ilk yapmış olduğum trabzan tepesine sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan tepesine sabitliyorum. Tekrar bir zincir, bir sonraki trabzan tepesine bir zincir, bir sonraki trabzan tepesine, bu şekilde bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğne yöntemiyle geçiş yapıyorum. Tam orta kısma geldim. Burada hemen yine alt sarı bölümden iki trabzan yaptığımız bölümden ipimi bu şekilde çıkartıyorum. Yine gevşek bir şekilde çıkartıyorum. Hemen orada bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekip ilk yapmış olduğum trabzan tepesine sabitledim. Bu şekilde de orta bölümlerimizi yapıyoruz. Yine birer tane zincirle sık iğne yaparak devam ediyorum bütün trabzan tepelerime. Sonuncuyu yaptım. Bir tane zincir çektim. Bakın en alt sarının iki e, trabzanın arasından ipimi çıkarttım gevşek bir halde ve sabitledim. Bir tane zincir çekip devam ediyorum ilk trabzandan. Evet, bu şekilde tamamını bitirelim. Tekrar gelelim. Evet, sonuna kadar getirdim. Bakın ilk yapmış olduğum e, sık iğneye bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi burada kırıyorum. Yine bu ipimizi de arka tarafa gizleyelim. Şöyle arasından bir alalım. Daha sonra şuradan fıstık aralarından yok edelim. Evet. Çiçeğimiz hazır.